Herkese iyi akşamlar değerli dostlar. Milli Eğitim Bakanlığı okulların temizliğinden sorumlu olacak işçi alımı yapacağını bildirmişti. Ağustos ayında yayınlanan duyuru ile MEB 60 bin personel alımı yapacağını duyurmuştu. Başvuruları İşkur üzerinden başlamış ve devam eden ilanlar için artık süreç sona eriyor. Adayların merak ettiği durumlardan birisi de yeni alımların ne zaman yapılacağı ve okullara güvenlik görevlisi alımları ne zaman yapılacak detayları ve güncel İşkur TYP ilanlarını sizlerle birlikte paylaşıyoruz kardeşlerim. Bu kapsamda haberimizin devamı 60 bin personel alımı sona eriyor. Okullara personel alımı için 60 bin personel alımı başvuruları 24 Ağustos 2022 tarihiyle başlamıştı. En geç Eylül ayı ilk haftasına kadar devam edecek. İlanlar Türkiye İş Kurumu Topluma Yararı Programları kapsamında şehir şehir yayınlandı. Her gün farklı şehir ilanları yayınlanıyor. 60 bin personel ve işçi alınacak. Geçici süreli işçi alımı için talep fazla. Her gün ilanlar yayınlandıkça bizler de paylaşmaya devam ediyoruz. Son ilanlar yayınlandı. 12 şehirde 7400 işçi alım başvurusu devam ediyor. Türkiye İş Kurumu aracılığı ile son şehirler için işçi alımı ilanı yayınlandı. Temizlik alanında olmak üzere 7400 işçi alımı yapılacak. İşte yayınlanan ve son şehir şöyle: Afyon Karahisar'dan 512, Bingöl'den 117, Diyarbakır'dan 1350, Erzincan 305, Hatay 875, Kars 553, Kayseri 1020, Mardin 787, Muş 410, Tokat 520, Trabzon 605, Uşak 352. Şehir şehir ilanları artık son güne gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Şimdi sizlere her şehrin ilanlarını ve ilçelerini paylaşıyoruz kardeşlerim. Afyonkarahisar'dan 512 kişi ile MEB işçi alım ilan listesi ve Bingöl'den 117 kişi ile MEB işçi alım ilan listesi. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Afyonkarahisar'ın ilçesi, Bingöl'ün ilçeleri ve ilan numaraları sizlerle birlikte görüntüleniyor. Sizler de bu bölgenin, bu şehrinde ikamet ediyorsanız ilan numarasını ve şehrinizle birlikte İşkur aracılığıyla başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz. Diyarbakır'dan 1350 kişiyle MEB işçi alım listesi ve Erzincan'dan 305 kişiyle MEB işçi alım ilan listesi. İlçeler ve sizlerin ikamet ettiğiniz bölgelerde sizler İşkur aracılığıyla ilan numarasıyla teyit edip başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz değerli kardeşlerim. Artık alımların son gününe gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bunlar yayınlanan son ilanlar. Hatay'dan 875 kişiyle MEB işçi ilan listesi ve Hatay'ın büyük bir 875 kişilik kontenjanı ilçeleriyle birlikte sizlerle birlikte arkadaşlar. Kars'tan 553 kişi MEB işçi alım ilan listesi arkadaşlar. Şu anda ikamet eden ve bu bölgelerde ikamet eden adaylarımız başvurularını gerçekleştirebilecek. Başlangıç tarihi mesela 9. ayın 5'i ile 1. ayın 19 arası görüntüleniyor arkadaşlar. Sizler de bu kapsamda ilan listesinin tarihine göre başvurunuzu gerçekleştirebileceksiniz. Kayseri'den 1020 kişi ilan MEB işçi alım listesi. Bu kapsamda birçok kişinin merak ettiği konular bunlardı. Bizler de bu konuları sizler için araştırdık. İlan numaralarına ve şehirlerin ikamet edilen ilçelerine göre bu şekilde bir detaylı araştırma yaptık arkadaşlar. Sizler de başvurmak isterseniz başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz. Başlangıç tarihi ve son bitiş tarihi görüntülerde görünüyor arkadaşlar. Mardin'den 787 kişi ile MEB işçi ilan listesi. Muş'tan 410 kişi ile MEB işçi ilan listesi. Bunlar da görüntülenen son ilan başvuruları arkadaşlar. Sizler de başvurabilirsiniz bu bölgelerde ikamet ediyorsanız. Bu kapsamda herkes başvurusunu gerçekleştirirken bizler de ilanların devamını sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Tokat'tan 520 kişi MEB işçi alım ilan listesi. Sizler de bu bölgelerde ikamet ediyorsanız başvurularınızı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden tek ricamız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere en güzel desteklerinizi vermiş olursunuz. Trabzon'dan 605 kişi ile MEB işçi alım listesi örnek veriyoruz. Başlangıç tarihi 9. ayın 5'i, bitiş tarihi 1. ayın 19'u 2023 arkadaşlar. Başvurunuzu bu tarihler arasına kadar yapabilirsiniz kardeşlerim. Uşak'tan 350 kişi, 352 kişi ile MEB işçi ilan listesi. Yeni TYP ve kadrolu MEB personel alımı ilanı ne zaman yayınlanacak? Milli Eğitim Bakanlığı bünyesine yeni personel alım ilanı yayınlanacak. Okullara güvenlik görevlisi alımları henüz yapılmadı. Öte yandan yeni TYP ilanları da yayınlanacak. Haber geldikçe, bilgi geldikçe sizler için paylaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek vermiş olursunuz kardeşlerim. Hoşça kalın. İyi akşamlar kardeşlerim.